Merhaba arkadaşlar. TYT kampımızın 4. videosu 9. sınıf kimya bilimi ünitesinin de son bölümüne geldik arkadaşlar. Evet, bu konuyu bu akşam bitiriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Doğal kimyasal maddelerin insan sağlığı ve çevre üzerindeki etkilerindeyiz. Şimdi arkadaşlar ilk başta insan sağlığı için yararlı maddeleri inceleyeceğiz. Bunların hangileri olduğunu söyleyeceğiz ve ilk önce insan sağlığına önemi ve daha sonra doğa için önemi. Bunlar bittikten sonra da zararlı maddelere geçeceğiz. Onları da insan sağlığına zararları ve doğa için zararları olarak bitireceğiz. Devam ediyoruz. Sodyumla başlayalım arkadaşlar. Birinci maddemiz sodyum. İlk önce insan sağlığı için önemi. Arkadaşlar sodyum nedir? Yemek tuzunda bulunur. Evet, yemek tuzunda NaCl biliyorsunuz. Arkadaşlar oradan elde edilir. Vücuttaki su dengesinin korunması ve besinlerin hücre zarından geçişini sağlar. Aynı zamanda sinirlerde iletimde de önemli rol oynar arkadaşlar. Sodyumun insan sağlığı için başlıca önemleri bunlar. Peki doğa için önemi nedir? Toprakta ve suda iyon dengesini sağlar. Bitkiler için önemli bir mineraldir arkadaşlar sodyum. Geldik diğer 1A grubu metalimiz olan potasyuma. İnsan sağlığı için önemi sinir hücrelerinde iletimde görevlidir. Kandaki glikoz seviyesini düzenler arkadaşlar potasyum. Doğa için önemine geldiğimizde toprakta iyon dengesini sağlamada önemli rol oynar. Bakın aynı şekilde arkadaşlar sodyum ve potasyum iyon dengesini sağlamada ortak. Peki sodyumdan farkı potasyumun doğa için bitkilerde ozmotik basıncın dengelenmesinde arkadaşlar potasyum da rol oynamaktadır. Demire geldiğimizde insan sağlığı için önemi arkadaşlar kana kırmızı rengini veren hemoglobinin yapısında bulunur demir. Demir eksikliği olan insanlarda kansızlık dediğimiz değil mi? Anemi hastalığı gözükür arkadaşlar. O yüzden demir takviyesini almalıdır bu kişiler. Yeryüzünde çok bulunan bir elementtir. Toprak için önemli metallerden birisidir demir arkadaşlar. Kalsiyuma geçiyoruz. 2A grubundan bir metalimiz. İnsan sağlığı için önemi dediğimizde arkadaşlar kemik ve dişlerin gelişiminde önemlidir. Vücutta metabolik faaliyetlerde sinir ve kas çalışmalarına yardımcı olur. Hücre zarı geçirgenliği ve kan pompalanması için önemlidir arkadaşlar. Doğa için önemine baktığımızda bitki ve hayvanların sağlıklı yaşam sürdürebilmesi için önemli olan bir mineraldir arkadaşlar kalsiyum. Evet, buraya kadar arkadaşlar bu sayfada 1, 2, 3, 4 tane elementten bahsettik. İnsan sağlığı için önemi ve doğa için önemi. Devam ediyoruz.
Magnezyuma geldik. Magnezyum da arkadaşlar aynı şekilde bakın 2A grubu elementi. O da kemik ve diş gelişiminde etkindir. Sinir ve kas sağlığı için önemlidir. Kanın pıhtılaşmasını önlemede yardımcıdır. Aynı zamanda glikoz kullanımı yağ protein sentezinde de görev almaktadır. Doğa için önemine geldiğimizde bitkilerde bol miktarda bulunur. Bitki büyümesi için gerekli olup klorofilin yapısında bulunur arkadaşlar. Klorofilin yapısında bulunur. Su diyoruz arkadaşlar. İnsan sağlığı için önemi vücudun nemli kalmasını sağlar. Vücudun büyük bir kısmını biliyorsunuz su oluşturur. Aynı zamanda yine en önemli görevlerinden birisi de arkadaşlar vücuttan toksik maddelerin atılmasında görevlidir. Metabolizmayı hızlandırır ve düzenleyicidir arkadaşlar. Doğa için önemi değil mi aslında tartışılmaz. Atmosferde nemi oluşturur. Tarımsal üretim için çok önemlidir. Barajlarda elektrik üretimi için önemlidir. Tabi saymakla bitmez arkadaşlar. Biz buraya en başlılarını alıyoruz. Evet arkadaşlar, sağlıklı olanları, sağlığı için gerekli olanları söyledik. Şimdi zararlı maddelere geçiyoruz. Yani insan sağlığına da doğaya da zararı olan maddelere geçiyoruz. Bunlardan birincisi civa ile başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce insan sağlığına zararları. Bir kere beyin fonksiyonlarına, böbrek ve sinirlere zararlı bir metaldir. DNA'da kalıcı bozukluklara yol açabilir. Akciğerlere ve gözlere zararlıdır arkadaşlar civa. Biliyorsunuz ağır bir metaldir yine. Doğaya zararlarına geldiğimizde katı atıklar yakmak, fosil yakıt kullanma ve madencilik gibi faaliyetler sonucunda toprağa ve suya karışıyor maalesef. Bitkilerde ozmotik basıncın dengelenmesinde önemli rol oynuyor. Doğadan vücutta alınıp sinir sisteminde ciddi bozukluklara yol açabiliyor işte arkadaşlar. Civanın bu şekilde arkadaşlar sıkıntıları bu. Kurşuna geçtiğimizde insan sağlığına zararları insan vücuduna su, hava ve beslenme yoluyla girebilir. Sinir sistemine zarar verir, kan basıncında yükselmeye sebep olur arkadaşlar. Doğaya zararlarına geldiğimizde yine katı yakıt, fosil yakıt ve endüstriyel işlemler çevredeki kurşun miktarını arttırıyorlar. Yani doğaya kurşun salınımını arttırıyorlar. Evet, zararlı maddelere devam ediyoruz bakalım arkadaşlar. Kurşun için birer cümlelerimiz daha var. Arkadaşlar yine insan sağlığı için zararlarından biri de kurşunun hamileliğin erken bitmesi veya anne karnındaki bebeğe geçerek beyin ve sinirlere hasarda yol açabilir. Doğa için yine kurşun arkadaşlar kirli havadaki, eski boyalardaki ve bunun gibi kurşun suya geçer. Sudan bitkilere geçerek gelişimlerini olumsuz etkiler arkadaşlar. Evet, bu da bu şekilde.
Karbondiokside geldiğimizde insan sağlığına zararları nelermiş bakalım karbondioksitin. Belirli orandaki karbondioksit gazı görme bozukluğu, akciğer tıkanıklığı, nefes darlığı, kas kasılmaları, sinir sistemi hasarlarına sebep olabiliyor arkadaşlar. Bakın. Aynı zamanda karbondioksit gazı arkadaşlar fetüse de zarar veriyor. Terleme, yorgunluk, hafıza kaybı, kusma ve depresyona da sebep olabiliyormuş arkadaşlar karbondioksit gazının insana verdiği zararlar. Peki doğaya zararları? Fosil yakıt kullanımı sonucu oluşuyor yine karbondioksit gazı. Ayrıca canlılarda solunum sonucu da ortaya çıkar. Biliyorsunuz arkadaşlar, solunum tepkimesini yazdığımızda ürünlerde karbondioksit gazını görüyoruz. Karbondioksit sera gazlarından birisidir arkadaşlar. Bunu bilelim. Solunum sonucu oluştuğunu bilelim. Küresel ısınma sonucu iklim değişikliğine neden oluyor. Çünkü sera gazı olduğu için. Aynı zamanda asit yağmurların oluşumunda da önemli rol oynamaktadır arkadaşlar karbondioksit gazı. Karbon monoksit gazına geldiğimizde arkadaşlar bu daha tehlikeli bir gazdır karbondioksitten. Çünkü arkadaşlar karbonun oksijenle tam yanamaması sonucu oluşuyor. Bakın, kanda oksijen yetersizliğine sebep olur. Bu da beyin, kalp, doku ve sinir sisteminde bozukluklara yol açar. Yüksek oranda karbon monokside maruz kalmak baş ağrısı ve dönmesi, kusma, bilinç bozukluğu, görme bozukluğuna sebep olabilir. Karbon monoksit zehirlenmesi direkt ölüme de neden olmaktadır arkadaşlar. Doğaya zararlarına geldiğimizde kendisinin renksiz, kokusuz ve zehirli bir gaz olduğunu biliyoruz. Karbonun tam yanamaması sonucu oluşur. Tam yansa karbondioksit oluşacak. Fosil yakıtların kullanımı, yanardağ patlamaları, orman yangınları sonucunda arkadaşlar karbon monoksit gazı oluşabilmektedir. Yani direkt oluşmaktadır hatta. Diğer hava kirleticiler ile tepkimeye girerek ozon gazını oluşturuyor. Ozon gazı da biliyorsunuz nedir arkadaşlar? Atmosfere karşı, havaya karşı sıkıntılı bir gaz arkadaşlar. Ozon gazı da doğaya zararlı bir gaz olarak karşımıza çıkıyor. Pekala. Azot dioksit dediğimiz bir başka okside geldiğimizde arkadaşlar insan sağlığına zararlarıyla başlayalım. Yine baş ağrısı, deri ve dudaklarda mavi renk oluşması, üst solunum yollarında tahriş ve yanma, kalıcı akciğer hasarları ve fetüse zarar arkadaşlar insan sağlığı için zararları olarak sıralanabilir. Azot dioksidin doğaya zararlarına geldiğimizde yine arkadaşlar kendisi fosil yakıt kullanımı sonucu oluşmaktadır. Atmosferde su ile tepkimeye girerek HNO3 dediğimiz nitrik asit oluşturur. O da arkadaşlar asit yağmuruna neden olur zaten. Bakın arkadaşlar NOH2O NO2 ile tepkimeye girerek HNO3 denilen arkadaşlar değil mi? Asidi oluşturuyor. O da asit yağmuru olarak Üzerimize yağmakta. Evet, diğer bir zararlı gazımız arkadaşlar kükürt trioksit, SO3 dediğimiz. İnsan sağlığına zararları arkadaşlar gözlerde yanma, kornea bozukluğu veya körlüğe sebep olabilir. Ciltte ağrı ve yanıklara sebep olabilir. Solunması zehirlenmeye yol açabilir. Laranjit dediğimiz arkadaşlar gırtlak iltihabı, bronşit, zatüre, nefes darlığı, solunum yetmezliği gibi arkadaşlar sıkıntılara yol açabilmektedir insanlarda. Doğaya zararlarına baktığımızda metallerde ve dokularda aşındırıcı etkiye sebep olabilir. Ayrıca kendisi arkadaşlar bir nem çekicidir. Fosil yakıtların kullanımı sonucu oluşur. Bu da asit yağmurlarına yol açar arkadaşlar. Son olarak klor gazı arkadaşlar. Yine çok tehlikeli bir gaz, zehirli bir gazdır. Kirli hava ya da klorlu maddelerin yiyecek içeceklere teması ile vücuda girer. Çamaşır suyu arkadaşlar, bakın çamaşır suyu sodyum hipoklorit ile tuz ruhu dediğimiz hidroklorik asidin karıştırılması klor gazını oluşturur. Bu gazı solumak direkt arkadaşlar solunum sistemini çökertir. Doğaya zararları, kendisi mikrop öldürücü olduğu için su arıtımında kullanılır. Mesela arkadaşlar havuzları mesela değil mi arkadaşlar? Yüzme havuzlarında da klorlama yapılıyor. Sudaki mikropları öldürsün diye. Çamaşır suyu ve endüstri ürünlerinde bulunur. Düşük oranı bile çevreye zararlıdır arkadaşlar klor gazının. Evet, bunlar da arkadaşlar ne oldu? Zararlı gazlarımızı, yani zararlı maddelerimizi gördük. O zaman insan sağlığı için yararlı ve insan sağlığına arkadaşlar zararlı maddeleri görmüş olduk. Bir önceki videoda da arkadaşlar güvenlik uyarı işaretlerinden de bahsetmiştik. Onlarla ilgili biraz soru çözelim. Siz de lütfen arkadaşlar bu şu an sağlığa zararlı ve yararlı olan maddeleri tekrar çalışın. Bir tekrar yapın. Çünkü arkadaşlar biraz ezber konular. Onları aklınıza tutabilmeniz, soru çözebilmeniz için tekrar etmeniz gerekecektir. Videomuzu izledikten sonra arkadaşlar bir tekrar ve soru çözün. Zaten şimdi birlikte de bakın soru çözmeye başlıyoruz. Evet. Birinci örneğimiz şu. Ne demiş bize? 3 tane arkadaşlar madde vermiş. Sodyum hidroksit, H2SO4 ve HF. Bunların hepsi arkadaşlar asitler ve bazlar. <clears throat> Bu üçü de. İkisi asit, baştaki baz. Yukarıda verilen maddelerin ambalajları üzerinde aşağıdaki güvenlik uyarı işaretlerinden hangisi olmalıdır? Arkadaşlar hangi işaret olmalıdır? Bakın şu korozif madde dediğimiz, aşındırıcı madde dediğimiz arkadaşlar asitler ve bazlar bu kısma girer. Bu amblemi bulundurmalıdırlar. Cevabımız B seçeneği olacaktır.
Ambalaj etiketinde diğer örneğe geçiyorum. Ambalaj etiketinde şekildeki güvenlik işareti bulunan madde ile ilgili. Arkadaşlar neydi bu madde? Solunum yollarında tahrişe neden oluyordu. Doğru mu değil mi? Evet arkadaşlar, bu kendisi bir nedir? Hangi güvenlik işaretiydi bu arkadaşlar? Tahriş edici maddeydi. Solunum yollarında tahrişe neden olur. Doğrudur. Tutuşma sıcaklığı düşük maddelerdir. Yine doğrudur. Peki nitrik asit, peroksit gibi maddelerin üzerinde yer alır. Şimdi nitrik asit arkadaşlar genellikle <clears throat> korozif bir madde. <clears throat> Tahriş edici olarak değil de korozif olarak geçer. Peroksitler de arkadaşlar yakıcı maddelerdir. O zaman bu iki örnek arkadaşlar şu an bu ambleme uymadılar. Öyleyse cevabımız 1 ve 2 olacaktır. B seçeneği olacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, kemik ve diş sağlığı için önemli olma. O zaman arkadaşlar bu kemik ve dişi duyduğum zaman aklıma kim gelecek? Başta magnezyum ve aynı zamanda başta kalsiyum ve magnezyum gelecek. Peki bu üç ifadeden hangileri kalsiyum ve magnezyum elementleri için ortak özelliktir? O zaman biri aldım arkadaşlar. Bir ortaktır. Klorofilin yapısında bulunma arkadaşlar bu magnezyuma aittir. Kendisi magnezyuma aittir. Adrenalin salgısında görev alma, bu da arkadaşlar magnezyuma aittir. Öyleyse ortak olan sadece yalnız birdir arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda özellikleri verilen insan sağlığı için önemli olan element hangisidir demiş. Hemoglobinin yapısında bulunur ve DNA sentezinde yer alır. Arkadaşlar hemen aklıma kim geliyor? Demir geliyor değil mi arkadaşlar? Kandaki hemoglobin deyince cevabımız demirdir. C seçeneğidir. Evet, diğer örneğimize bakalım. Aşağıda verilen bilgilerin hangisi suyun insan sağlığı ve çevre açısından temel görevlerinden değildir demiş. Şimdi vücut sıcaklığının düzenlenmesi evet görevidir arkadaşlar. Toksinlerin atılması görevidir. Vitamin ve minerallerin taşınmasında arkadaşlar su görev alır. Peki böbreklerin çalışmasında görev alır ama kanın pıhtılaşmasını önlemede arkadaşlar suyun görevi değildir. Kanın pıhtılaşmasını önlemek. Cevabımız E seçeneği o yüzden. Aşağıdaki madde çiftlerinden hangisi sinir sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışmasında önemli rol oynar? Arkadaşlar sinir sistemi denildiği zaman aklımıza 1A grubundaki sodyum ve potasyum gelecek, tamam mı? Bunu unutmayın. Sinir sistemindeki arkadaşlar elementlerimiz sodyum ve potasyumdur. O zaman ben şıklarda sodyum ve potasyum arayacağım. Hangi şıkta var? C seçeneğinde var. Cevabımız C seçeneği oldu. Diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisi insan sağlığı için gerekli bir madde değildir? Su yararlı, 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 yararlı. Civa arkadaşlar zararlı bir metaldir. İnsan sağlığı için gerekli değildir. Hatta olması bizi zehirler. Olmaz arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Devam ediyoruz.
Aşağıdaki maddeler, aşağıda verilen maddeler ve zararları ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Yanlış oranı alıyoruz arkadaşlar. Civa DNA'da hasar oluşturabiliyor mu? Evet. Kükürt trioksit SO3 gazı arkadaşlar nedir? Asit yağmurlarına havadaki su buharıyla tepkime girer. H2SO4 oluşturur. Asit yağmurlarına neden olur. Doğrudur. Karbondioksit gazı küresel ısınma, kendisi bir sera gazıydı. Doğrudur. Sodyum arkadaşlar yararlı bir maddedir. Kendisi toksik ve zehirli bir madde değildir. Öyleyse cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Yanlış olan odur. Azot dioksit de nedir arkadaşlar? Solunum yollarında yanmaya neden oluyordu. Öyleyse cevabımız D seçeneği oldu. <clears throat> Son sorumuza geldiğimizde yukarıda bilgileri verilen madde aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bir kere fosil yakıtların kullanımıyla oluşuyor. He arkadaşlar, bu bir sürü var bundan. Yani bir kere de aklıma getirmez. Ama ikinci bilgi, sera etkisine neden olan kimdi arkadaşlar? Karbondioksit gazıydı. Küresel ısınmaya sera gazı kendisi arkadaşlar. Bunu unutmayalım. O yüzden arkadaşlar cevabımız B seçeneği olacak. Evet, ünitemizin son bölümüne geldik sevgili gençler. Şimdiki bölümümüz kimya laboratuvarında kullanılan bazı temel malzemeler. Hemen başlayalım. Birincisi balon joje. Arkadaşlar bakın şöyle uzun boyunlu cam bir malzemedir ve sıvı hacimleri hassas ölçülür bununla. Hassas bir şekilde sıvı hacimlerini ölçer. Belli derişimlerdeki çözeltilerin hazırlanmasında kullanılabilir. Demek ki bunu çözelti hazırlamada kullanabiliyormuş. İkinci maddemiz pipet. Bu şekilde uzun ince arkadaşlar, şöyle burası bu şekilde incelerek gelir. Bu şekilde arkadaşlar buradan madde alınıp arkadaşlar az miktarda sıvıların hacimlerini belirlemede mililitre cinsinde çok hassas ölçer. Sıvıları aktarmada da kullanılabilir arkadaşlar. Sıvıyı alıp başka bir kaba aktarabiliyorsunuz. Beher glass dediğimiz maddeye geldiğimizde arkadaşlar yüksek sıcaklığa dayanıklı temper camından üretilmiştir. Arkadaşlar kendisi yine şu şekilde bir beher, işte bildiğimiz beher kabı. Şöyle burada biliyorsunuz dereceleri vardır falan. Çözeltilerin hazırlanmasında kullanılır, aktarılmasında kullanılır, aktarma işleminde ve karıştırılmasında kullanılır. O zaman arkadaşlar çözelti hazırlamada beher glass var. Balon joje var. Pipet yok ama. Evet, devam edelim. Deney tüpü. Deney tüpünü hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Değişik ebat ve çaplarda ince uzun cam bir malzemedir. 100 santigrat derece sıcaklığa kadar dayanabilir. Bürete geldiğimizde büret de arkadaşlar bakın şurada alt kısmı musluklu, üzerinde hacim çizgileri bulunur. Asit baz tepkimelerinde titrasyon işlemlerinde kullanılır arkadaşlar. Asit baz işlemlerinde titrasyon duyduğunuz zaman arkadaşlar cevaplarda büret arayın.
Kroze'ye geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın tam belki çizememiş olabilir ama bir fincana benzeyecek. Porselen şeklinde olanları daha yaygındır. Ama metal olanları da vardır. Metal veya özellikle porselen fincana benzeyen bir kaptır. Analizlerde, çözme işlemlerinde ve kül haline getirmede. Arkadaşlar bu krozeleri büyük fırınlara koyuyorlar. Yani bazı maddeleri iyice arkadaşlar ısıtıp kül haline getiriyorlar. Büyük fırızı krozelerde ısıya karşı çok dayanıklı bir malzemedir. Yedinci maddemiz spatul arkadaşlar. Metal, plastik veya porselenden yapılmıştır ama arkadaşlar bunlar biz daha çok laboratuvarlarda metal olanını kullanıyoruz. Metal daha çok karşımıza çıkmakta. Metal bir kaşık bu. Kaşığa benziyor arkadaşlar. Buna bir nevi kaşık diyebilirsiniz. Toz ve küçük parçaları almak için kullanılır arkadaşlar spatul. Hani bir ölçüm yapacaksınız. Orada alıp tartıyorsunuz. Saat camına koymak için mesela spatül kullanabiliyorsunuz. Evet, geldik ayırma hunisine. Üstü geniş, altı ince, musluklu cam malzemedir arkadaşlar. Zeytinyağı, su gibi heterojen sıvı sıvı karışımları. Biz heterojen sıvı sıvı karışımlara ne diyorduk 10. sınıfta arkadaşlar? Emülsiyon diyorduk değil mi? Evet, emülsiyonları ayırmak için kullanılır. 9. maddemiz Erlenmeyer. Arkadaşlar bu da bu şekilde bakın koni şeklinde cam bir malzemedir. Yine çözeltili saklama, karıştırma ve titrasyon işlemlerinde kullanılır. Bakın bu Erlenmeyer arkadaşlar bu şekilde buraya getirirsiniz. Bürete açıp asit baz titrasyonu yapabiliyorsunuz. Evet, onları ilerleyen konularda yine söyleyeceğiz zaten asit bazlar konusunda. Evet arkadaşlar, diğer malzememiz cam balon. Gövdesi küre şeklinde, altı düz silindirik dar boynu. Bakın arkadaşlar, dar bir boynu olan cam malzemedir. Bunun içinde arkadaşlar daha çok kimyasal tepkimeler gerçekleştirilir ve bazı çözeltileri hazırlamada, ısıtmada ve kaynatma işlemlerinde de cam balon kullanılmaktadır. Geldik diğer malzememize, dereceli silindir. Diğer adıyla mezur arkadaşlar. Uzun böyle arkadaşlar bakın bir cam malzemedir. Çok uzun. Bunun tabi farklı mililitreli olanları da var. Şöyle aşağısında arkadaşlar plastik bir tabanlık vardır. Yere oturmasını sağlayan saf sıvıların ve sıvı çözeltilerin hacimlerini ölçmek için kullanılır. Üzerinde mililitre cinsinden bölmeler bulunan cam bir kaptır. Fakat çok hassas ölçüm yapmak için pek uygun değildir arkadaşlar. Hassas ölçüm için uygun değildir pek fazla. Tamam. Saat camı arkadaşlar şu şekilde bakın. Böyle bir şöyle yayvan bir arkadaşlar küçük cam. Saat camı yüzeyi düzgün pürüzsüz cam bir malzemedir. Az miktarda katı maddeyi ısıtmada kullanılır. Arkadaşlar şu an aklıma gelen ama buraya yazmadım. O kadar çok laboratuvar malzememiz var ki tabi. Hani mesela daha başka baget vardır mesela, uzun böyle dümdüz bir çubuk.
Cam bir çubuk. Çözeltileri karıştırmak için kullanılır. Cam baget. Arkadaşlar baget vardır bakın. Daha sonra ispirto ocağı vardır. Bakın biliyorsunuz 3 ayaklı sac ayağı vardır. Böyle arkadaşlar ne yapar? İspirto ocağında ısıtma işlemi yapılır gibi arkadaşlar. Bunlar aklıma gelenler. Bunları sizlerle paylaştım, yazdım. Şimdi örnek çözelim. Metal ya da porselenden yapılmıştır. Dikkat örneğimize. Metal ya da porselen diyor. Benim aklıma kroze geldi. Fincana benzer. Direkt kroze. Analizlerde kül haline. Direkt krozeyi anlatıyor değil mi arkadaşlar bunlar? Cevabımız krozedir. Bitti. İkinci sorumuz ayırma hunisi malzemesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ayırma hunisi ile ilgili hangisi yanlış diyor. Cam malzemedir. Evet. Altı dar üstü geniştir. Evet arkadaşlar az önce bunda yazdı. Homojen karışımların ayrılmasında kullanılır. Hayır. Cevabımız C seçeneği. Neden? Homojen değil. Heterojen karışımların ayrılmasında kullanılır. Sıvı sıvı heterojen karışımlar. Emülsiyonlar değil mi? Zeytinyağı su gibi. Üzerinde musluğu vardır. Evet muslukludur. Zeytinyağı su karışımını ayırmak için kullanılabilir. Evet arkadaşlar cevabımız yanlış olan C seçeneğidir. Devam ediyoruz. Başka bir örneğimize geldik. Yine arkadaşlar yukarıda verilen laboratuvar malzemelerinden hangileri çözelti hazırlama kabı olarak kullanılabilir? Arkadaşlar çözelti hazırlamak için Erlenmeyer kullanılabilir. Kroze kullanılmaz. O kül haline getiriyordu arkadaşlar. Pipet olmaz zaten. O çözeltiyi aktarmada kullanılıyordu başka yere. Beher glass evet kullanılır. Burada yazmamış ama yine başka neler vardı arkadaşlar? Dereceli silindirde falan onlarda da balon jojede onlarda da çözelti hazırlanabiliyordu. Ama şu an 1 ve 3 diyoruz. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Aşağıdaki laboratuvar malzemelerinden hangisi üzerinde hacim gösterimi yoktur? Yani arkadaşlar böyle hacim gösteriminden kastı ne demek burada? Hani öyle bir madde olacak ki hani böyle 50 mililitre, 70 mililitre, 80 mililitre gibi böyle arkadaşlar mililitre değerleri olacak. Hangisinde yoktur? Bakın baget neydi? Bir cam çubuktu. Sadece cam çubuk. Onda arkadaşlar hacim gösterimi yoktur. Bunların dışında büret, Erlenmeyer, dereceli silindir, beher glass hepsinde arkadaşlar kaç mililitrelik oldukları yazmaktadır. Aşağıda verilen kimya laboratuvar malzemelerinden hangisi camdan yapılmamıştır? Arkadaşlar pipet camdan yapıldı. Beher camdan, deney tüpü camdan, büret camdan ama spatül genelde neydi? Metal kaşık değil mi arkadaşlar? Spatül neydi? Metal kaşık arkadaşlar. Biliyorsunuz o metalden yapılmıştır. Camdan yapılmamıştır. Spatül cevabımız D seçeneği. Evet arkadaşlar böylece birinci ünitemizi bitirdik. Bu ünitesi sonunda sizlere arkadaşlar taktiklerimiz var. Onları sizlerle paylaşalım. Bu ünitede arkadaşlar ilk 20 elementin adını ve sembolünü bilmeliyiz. Aynı zamanda bunların üzerine 10-15 tane de yine önemli bir <clears throat> demir, bakır gibi ilk 20 elementten olmayan metaller de vardı. Onların da sembollerini bilelim.
İkinci taktiğimiz kimyada kullanılan sağlık ve güvenlik amaçlı temel uyarı işaretlerini öğrenmemiz gerekir. Hani korozif madde, tahriş edici madde, onlardan bahsediyor arkadaşlar. Bu ünitenin sonunda bu kazanımı mutlaka bilmemiz gerekir. Yine bu ünitenin içerisinde saf maddenin arkadaşlar elementler ve bileşikler olduğunu bilmemiz lazım. Elementler aynı cins atom içerirken bileşikler aynı cins molekül, yani farklı cins atom içerirler. Bu bilgi önemli. Diğer taktiğimiz elementler arkadaşlar sembollerle, bileşikler formüllerle gösterilir. Beşinci taktikte bileşiklerin sistematik ve yaygın adlarını bilmemiz gerekir. Arkadaşlar yine kimyanın alt dallarından karbon temelli bileşikleri arkadaşlar organik kimya inceler. Ve son olarak arkadaşlar laboratuvar malzemelerini açıklaması olmadan sadece görsel olarak da tanıyabilmeliyiz arkadaşlar. Evet, en son olarak da YouTube kanalımız Kimyacı Hasan Hoca, Instagram adresimiz Hasan Hoca _kimya arkadaşlar. Hepinizi kanalımıza bekliyoruz. Arkadaşlar bu bölümü de bitirdik. Birinci üniteyi bitirmiş olduk TYT kampımızda. Artık bundan sonraki ünitemizde arkadaşlar yine 9. sınıfın ikinci ünitesi atom ve periyodik sistemde görüşmek üzere. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.